Ben toprak. Milyonlarca yıldır olduğu gibi, yine cömertçe sundum bereketi. Her bir başak, benim ve içimdeki binlerce canlının emeğiydi. Hasat bitti. Geriye yorgun ama umutlu bir sessizlik kaldı. O an, sadece kuru saplar değil, benim kalbim yandı. Beni besleyen, beni verimli kılan milyonlarca can yoldaşım, evladım küle döndü. Toprağın en değerli hazinesi, organik zenginliği bir anda yok oldu. Bu toprak sadece benim değil, onların da yuvasıydı. Kirpilerin, yılanların, böceklerin, kuşların. Onların çığlıkları, dumanın gürültüsünde kaybolup gitti. Bir anlık kolaylık, sayısız masum cana mal oldu. Ateşin öfkesi tarlaya sığmadı. Rüzgarla dost olup, komşum olan ormanı, ciğerlerimizi de yaktı. Yılların emeği ağaçlar, birer birer devrildi. Sadece toprağı ve ormanı değil, soluduğumuz havayı da zehirlediler. Atmosfere salınan tonlarca zehirli gaz, hepimizin geleceğinden çaldı. Bu, sadece benim değil, tüm dünyanın nefesini kesen bir ihanetti.
İşte geriye kalan, verimli bir tarla değil, siyah bir çöl. Hayat değil, ölüm, bereket değil, pişmanlık. Ama hala bir umut var. Doğru yolu seçmek için asla geç değil. Hadi şimdi geriye, en başa dönelim. Anızı yakmak yerine toprağa karıştırmak, ona ihanet değil, teşekkür etmektir. Onu beslemektir.
Toprağınıza sahip çıkın. O sizin en değerli mirasınız. Onu yakmayın, onu yaşatın. Çünkü toprak yaşarsa, hepimiz yaşarız.
Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutma. Hangi konuda video yapmamı istiyorsan yorum veya direkt mesajla gönder, videosunu yapayım.